Bu hafta Ceyhun Otomotiv'deyiz. Şimdi araçlarla ilgili Ceyhun Bey'le görüşüyoruz. Evet Ceyhun Bey, ilk aracımızın markası nedir?
Ford Focus.
Model?
2010 model Titanium.
Titanyum derken içinde neler oluyor?
Titanium en dolu paketi bu aracın. Bunun bir üst versiyonu da X paket olarak geçiyor. Bu X paketten eksik olarak bu araçta sadece sunroof ve katlanır ayna yoktur. Diğer özelliklerin hepsi aynıdır.
Peki motor özellikleriyle ilgili kısaca bilgi verir misiniz?
Bu araç 1.6 110 beygirlik, en çok tutulan modeli budur. Bir de bunların 90'lığı vardır. Tutulan modeli 110'luktur.
Evet. Peki aracın full ya da orijinal olması ile ilgili herhangi bir şey söyleyebilir misiniz?
Araçta kaza darbe değişen herhangi bir şey yoktur. Aracın sadece arka sol çamurluğunda çizikten dolayı yarım boya vardır.
Peki fiyatı ile ilgili ne söyleyebiliriz?
Fiyatı istediğimiz fiyat 40 bin liradır. Fakat bu aracı 39 bin liraya en son verebileceğimiz rakamdır.
Teşekkürler.